2010 ve 2011 yıllarında iki defa operasyona maruz kaldım ben. Operasyonu yapanlar kimdi? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisine çöreklenmiş, şimdi FETÖ oldu. O zaman benim için F tipiydi, o zaman benim için okyanus ötesiydi, o zaman benim için Pensilvanya'daki haindi. Ben o zaman dil uzatıyordum. Hiç kimse bir şey demiyordu.
Bir şey demiyordu. Şimdi haklılığınız ortaya çıktı.
Haklılığımız ortaya çıktı. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey 2010 referandumunda hayır diye gövdesini koyduğunda Ereğli'de onun temsilcisi olarak ben de hayır diye gövdemi koydum. Hayırın ne kadar hayırlı olduğu gerçeğini 15 Temmuz gerçeğini görünce idrak eden insanlar var. Evet. Ben FETÖ'cü değilim. 2010'da, 2011'de operasyona maruz kaldım değil mi? O maruz kaldığım operasyonu yapanlar şimdi nerede? Nerede, nerede? Zulmüle abad olanın ahiri berbat olur. Zalimler her halükarda zulme düçar olur. Ya bu yaşanmışlar, yaşanmışlıkla, tecrübeyle ortaya konan ifadeler, duruşlar, söylemler. Netice itibariyle müebbet aldı. Beni 238 yılla yargılamaya kalktılar.
Kendilerini müebbet.
Şerefim olan bir iddianameyle ben beraat ettim. Konya Büyükşehir işini yapsın kardeşim, işini yapıyordur Azahir. Benim kimin ne iş yaptığıyla da ilgim yok. Ben Ereğli Belediye Başkanı olarak Ereğli'de vazifemin, sorumluluğumu müdrik bir insan olarak üzerime düşeni yapıyorum. Ha yani gıda ihtisas ya da endüstri bölgesi kurma çaba ve gayretlerimiz akamete uğradı. Keşke Büyükşehir orada olumlu bir görüş bildirseydi. Onlar da akamete uğramasa Ereğli hakikaten muhteşem bir sanayi şehri olsaydı.
Evet.
Ama Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bu anlamda sözü var, olumlu görüş bildireceğim diye. O görüş de gelir Hazahir yani inşallah seçim bitmeden.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Ondan sonra.